Odur diyorlar yani. Fakat şeytan çaldı şeyi, mühürü, ama yine şeytan kaldı. Süleyman olamadı ki. Cinlere hükmedemiyor, meleklere bir şey diyemiyor, hiçbir şey yok. Ama Süleyman Aleyhisselam ne oldu? Sıkıntıya düştü ya. Bu koca Süleyman Aleyhisselam durdu. Ne cinlere bir şey emredebiliyor, ne şeytanları bağlayabiliyor. Yönetim stop. Allah Allah. Mevla yeniden Aşura gününde efendim mührünü iade etti. Ondan sonra tahta geçti. Yeniden hükümran oldu. İslamiyet'i yaşadı, yaşattı. Bütün peygamberler İslam'ı yaşadı, yaşattılar. Süleyman Aleyhisselam, büyük peygamber, Allah'ımızın mülk verdiği, saltanat verdiği peygamber. Böyle bir imtihan geçirdi. Ondan sonra Yunus Aleyhisselam balığın karnına düştü. O da ümmetini bıraktı. Mevla buyurdu ki bunlara azap gelecek. Üç gün kaldı falan. Yunus Aleyhisselam da baktı ki bunlar e, helak olacak zaman yanaştı. Ben bari önceden çıkayım gideyim. Mevla'dan izin almadan işte çıktı. Gitti. Ondan sonra da azap göründü. Gökler yerleri yutacak gibi karardı. Adamlar dediler ki bu Yunus doğru söylüyor meğer ya, bir azap göründü dediler. Azabın mukaddimelerini gördükten sonra gidelim onu evinde bulalım da bari iman edelim dediler. Geldiler, peygamberleri yok. Şimdi Mevla da onun için acıdı onlara. Hiçbir ümmete azabı gösterip de geri çekmedi. Ancak Yunus Aleyhisselam'ın kavmine azabı gösterdi. Peygamber önce bıraktı, izinsiz çıktı diye o kavmin azabını geri çekti. فَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ فَنَفَعَهَا اِيمَانُهَا اِلَّا قَوْمَ Yunus. Bir tane daha dünyada olsaydı ya diyor, kurulduğundan beri azabı görüp de imanı fayda veren bir kavim yok diyor. Ama Yunus'un kavmi azabı görünce iman etti, kurtuldu diyor. Niye? Peygamberleri bıraktı. Fakat onlar akıllılık ettiler, uyanıklık ettiler. Madem peygamber bulamıyoruz onu, kaçmış, bırakmış gitmiş bizi. Hepimiz toplanalım arkadaşlar. Yunus Aleyhisselam bize neleri tebliğ ettiyse hepsine iman ettik dediler. Akıllı adamlar. Bir anda iman ettiler. Sonra dediler ki haklarımızı birbirimize helal edelim dediler. Helal ettiler. Ondan sonra kuzuları getirdiler, melettiler. Küçük sabi sübyanı aldılar, ağlattılar. Allah onlara acısın diye. Ondan sonra öyle sadece helal olsun demekle kalmadılar. Birisi dur bakalım dedi, öyle kuru kuruya helal olmaz dedi. Gitti koca evinin duvarına vurdu, kırdı. Duvardan bir tane ta taş çıkarıyor. Ben bunu senden çalmıştım, al bunu dedi. Ya gasp eden geri iade etti. Herkes mallarını birbirine iade etti. Kuru lafla helallik olmaz. Hak hukuk var. Ne oldu bu sefer? Mevla baktı ki bunlar dürüst tövbe etti. Azabı geri çekti. Lemma amenu keşefne anhum azabel hizyi fil hayatid dünya. Onlar ki iman ettiler, rüsva edici azabı açtık onlardan. Ve mette'nâhum ilâ hin. Bir zamana kadar yani ecelleri gelene kadar yaşattık onlar.
Yunus Aleyhisselam da geldi bir denizin kenarına. Orada bir gemiciler var. Adam alacaklar da gidecekler karşı tarafa, ne tarafaysa. Allahu alem, işte Lübnan tarafında ben gittim. O balığın karnından çıktığı yeri ziyaret ettim falan. İşte deniz sahili o taraf. Ama Yunus Aleyhisselam'ın esas yeri neresidir? Ninova'dır. Ninova var ya, o orası Yunus Aleyhisselam kavminin yeri Ninova. Yeri, esas bölge. Oradan sahile indi, sahilden gemiye bindi. Bilmiyorum oradan işte karşıya nasıl, yani Lübnan'a mı çıkıyor, nereye çıkıyor, o sahilin karşısı. Fakat bindi gemiye, mübarek adam, sakallı, beyaz. E, gemiciler de buna hürmet ettiler. O zaman Allah'ımızın adeti şöyleydi, sünneti şöyleydi. Bir köle ağasından kaçar da bir gemiyle kaçmak için binerse, denizin ortasına geldikleri vakitte Allah rüzgarı keserdi, gemi ortada kalırdı. Ta ki o kaçak köle bulunup da onu denize atmadan rüzgar gelmezdi. Allah'ımızın kanunları var. O vakit kanun öyle şimdi. Bayağı adam bindiler, denizin ortasına, yani denizin yakın yerde olsa sorun yok, atarsın adamı yüzer, o da çıkar, öbürleri de gider. Fakat ortasına gelince oluyor bu. Ta adamın da yüzme imkanı kalmıyor. Bunların da gemide kalıyorlar. Mecbur adam atacaklar. Geldiler, efendim, denizin ortasında gemi durunca dediler ki aramızda bir kaçak var. Şimdi herkes birbirine baktı. O mudur, bu mudur? Kimse Yunus Aleyhisselam'a bakmadı. Niye? Bembeyaz sakallı nur gibi zat. Kaçak köle olamaz ki bu yaşta bu. Kimse ona bakmadılar. Fakat o diyor ben değilim, o diyor ben değilim. Ya kaldık burada kardeşim, hepimiz mahvolacağız da. Çıksın kim kaçak kaçtıysa ağasından, efendisinden. Hal böyle olunca Yunus Aleyhisselam da anlamıyor ki benim. O da bir şey demiyor. Bu sefer dedi ki kura çekeceğiz. Kura çekilince fesâheme fekâne minel mudhadîn. Kur'a'da diyor yenilen Yunus kulumuz oldu. Ayet bu. Siz Ahmet Hakan'a mı inanıyorsunuz? Mail çekiyor. İyi ki bir mail atmayı biliyor. Bir şeyler yazıyor da. İsrailiyat anlatıyor hoca. <laughs> İsrailiyat ne kelime dese haberi yok. Ben sana Kur'an okuyorum sana. Şimdi bu İsrailiyat mı? Okuyorum sana bir şey. Peşinden ayetini de okuyor muyum? Uydurmuyorum ki. Ha bu internetten dinleniyor. Binlerce, on binlerce insan dinliyor. Bütün müftüler dinliyor, Diyanet dinliyor, ilahiyat hocalar dinliyor. Desinler ki şu ayeti yanlış okudu.
Ya niye böyle şeylere bu milletin inancı zayıfladı ya? Bu anlattığım mesele aynen Kur'an'da. Kura çekildi diyor. Kura ona çıktı diyor. Ondan sonra dediler ki mübarek adam bunu nasıl atacağız ya? Bir daha çekelim. Yanlış oldu. Bir daha çektiler. Üç kere de kime çıktı? Yunus Aleyhisselam çıktı. Bu sefer ne oldu? Yunus Aleyhisselam dedi ki, anladı ki ben kaçağım dedi. Ben dedi beklemedim biraz herhalde ondan oldu. Yani a, efendisi Mevla tabii. O köle değil ama hepimiz Allah'ın kölesi kuluyuz da kaçmış oldu vazifeden. İşte mübarek de azap geldi diye daha ne yapacağım? Tebliğe vakit kalmadı. Öyle içtihat etti yani. İçtihat etti. Günah işlemedi. Peygamberler günahtan masumdurlar. Yunus Aleyhisselam'ın günahı yok. İçtihat etti yani. Daha yaramaz dedi hani. Ama Mevla öyle buyurmadı işte. Hadi bakalım. Şimdi denize atılacak. Ondan sonra feltekamevul hutu, balık onu yuttu diyor Kur'an. Feltekame yuttu. Hu onu, el hutu balık. Ve o mülim, o da kendi kendini tenkit ediyor. Eee gidin nefis, şey, kafa diyor kendine. Ne bıraktın gittin şimdi bak balığın karnını boyladı. Ondan sonra balıklar hazırlanıyor bir yandan Mevla buyuruyor. Yunus kulumuz geliyor, hazır olun. Bütün balıklar geminin altında efendim mevzilendi. İşte Yunus balığının ismi de oradan kaldı diyorlar. Ondan sonra efendim e, büyük balıklar var. Artık balina gibi şeyler de olabilir. O zaman Yunus'un da çok büyükleri olabilir tabii. O da çeşit çeşittir. Büyük balıklar rahat rahat geliyorlar böyle. Nasıl olsa bu bize nasip olur. Küçük balığa ne düşmüş diye düşünüyorlar. Fakat Yunus Aleyhisselam atlar atlamaz, denize onu atar atmaz küçük bir balık, küçük derken yani seni beni alır. Öbürüne göre küçük. O küçük balık ne yaptı? Seri davrandı, hemen yuttu. Büyük balık da gazaba geldi, sana mı düştü dedi. O da onu yuttu. İki balığın karnında kaldı ya. Allah. Başladı tesbihe devam. Karanlıklar içerisinde. Karanlıklar ne demek? Bir de gece oldu. O denizin karanlığı. Gecenin karanlığı. Yukarısı karanlık. Denizin içi zaten karanlık. Küçük balığın karanlığı, onu, büyük balığın içinde onun karanlığı. Dört tane karanlık var. Gece olduğu vakitte. Gündüz de olsa üç karanlık var yine. Bir gece eksik olur. Ne dedi? La ilahe illa ente sübhaneke. İnni kuntu minezzalimin. Depresyon hastasıyım hoca efendi. Bu tesbihe devam et.
Sıkıntım var, borcum var, darım var, çocuğumdan zorum var, hanımımla aramda sıkıntı var. Bu tesbihe devam et. La ilahe illa ente sübhanek. Senden başka ilah yok Allah'ım, ancak sen varsın. Seni tenzih ederim. Sen bana zulmetmedin, eziyet etmedin. İnni kuntu mine'z-zalimin. Ben ne günahlar ettim, canıma yazık ettim. Benim günahlarım başıma bu belayı açtı. Zalim benim, sen değilsin haşa. Bu tesbihe devam et. Yunus Aleyhisselam bu tesbihle kurtuldu. Allah Teala cevap buyurdu, icabet buyurdu, halas buyurdu. Aşura gününde. Yarın o la ilahe illa ente sübhaneke'den de bir tesbih yüz defa söyleyin inşallah. O da bereket olsun. Sıkıntılarınız açılır inşallah. Gününe denk gelsin. Dua ile gün uyuşsun, uyumlu olsun İnşallah. Rabbimiz buyurdu estaizu billah. Ve zennûni izzâbe mughâḍiben fezanne en len neqdira aleyhi fenâdâ fenâdâ fi'z-zulümâti en lâ ilâhe illâ ente sübhânek İnni kuntu mine'z-zâlimîn. فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَٰلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. Sadakallâhul azîm. O balığın arkadaşını Kur'an'da anlat. Öyle kızdı, öfkelendi, kavmine lanet etti, buğz etti, bunlar iman etmedi diye çıktı gitti. Sonra balığın karnına düşünce karanlıklar içerisinde bize seslendi. Ama biz duyanlarız. Denizin karanlığında balığın içindeki sesi duyarız. Hemen cevap verdik, onu o sıkıntıdan kurtardık. Dikkat noktası şurası. İnananları da işte böyle kurtarırız. Ne demek? Biz de müminsek, biz de Müslümansak bu tesbih bizi de kurtarır. Hadis-i şerif ne buyuruyor? مَا مِن مَكْرُوبٍ يَدْعُوا بِهَذَا الدُّعَاء اِلَّا اسْتُجِيبَ لَهُ. Hangi dertli, sıkıntılı adam, ne derdi olursa olsun, bu duayı yapsın, devam etsin, mutlaka kabul görecek. Ayet var bir de. Ancak bunun en kuvvetli şekli ben bir kitapta gördüm. İnsan secde yaptığı vakitte mesela iki rekat hacet namazı kılarsın. Teheccüde de olur, başka zaman da olur. Kerahat vakti dışında. Hacet namazının son secdesinde, yani son iki secdeyi yaparken kafan karışmasın. Son secdede kırk kere okursun bunu. kırk kere secdede. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Şeyi de aklında bulundurursun derdini. Ya Rabbi sen bana zulmetmedin, ben zalimlerden oldum, sıkıntımı aç. kırk kere okursun son secdede. Allah'ın izniyle açılacak inşallah.
Evet, hadis-i şerif bunu müjdeliyor. Böylece efendim melekler dediler ya Rabbi bir tesbih sesi duyuyoruz. Fakat uzaktan geliyor. Yani balığın karnından kaç uzak yerden tanıyamadık. Mevla buyurdu ki tanıyamadınız mı? O benim Yunus kulum. Aa, ya Rabbi o devamlı gece gündüz tesbih eden, zikreden Yunus değil mi? Evet. E ya Rabbi sen o, o kadar rahat zamanında uykusundan, rahatlığından vazgeçerek seni bu kadar zikretti. Sen şimdi o dara düşmüş, ona acımayacak mısın? Mevla burada acımaz olur muyum? Sebebi ne? Rahat zamanda zikrettiği için dara düşünce kurtuldu. Yoksa başı sıkışınca la ilahe illa ente sübhaneke diyen kurtulamaz. Başka ayette ne buyuruyor? Estaizu billah. فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ ف۪ي بَطْنِهِ اِلَى يُبْعَثُونَ. Eğer Yunus kulumuz evvelden beri tesbihe, zikre devam edenlerden olmasaydı o balığın karnında insanların diriltileceği güne kadar kalacaktı diyor ayeti kerimesinde. Herkes mezarından çıkarken onun mezaresi o balık olacaktı diyor. Ama eskiden tesbih ettiği için. Firavun'a niye yaramadı? La ilahe illellezî âmenet bî benû İsraîle ve ene minel müslimîn. Efendi Hazretlerimiz öyle derdi. Firavun'un dediğiyle Yunus Aleyhisselam'ın dediğinin ne farkı var? O da la ilahe illallah diyor, o da la ilahe illallah diyor. Ama Firavun'a ne cevap geliyor? Al-ane. Şimdi mi? Ne dediler? Melekler Firavun'un tevhidini duydukları vakit öyle melekler var, sırf zikirleri duyarlar, kötülükleri duymazlar. Onların işi zikir tesbihleri duyarlar. Firavun la ilahe illellezî âmenet bî benû İsrail deyince melekler dediler ki hiç tanımadığımız bir ses, yabancı ilk geliyor. Ama Yunus Aleyhisselam'ın tesbihi gelince tanıdığımız bir ses dediler. Sesimiz meleği alada, yüksek melek cemaatlerinde tanınan seslerden olsun. Allah, la ilahe illallah, Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, la havle ve la kuvvete illa billah, Subhanallah bihamdi, Subhanallahil azim, estağfirullah. Bu tesbihlere devam eden kullardan olalım. Melekler tanısın sesimizi, dara düştüğümüzde yetişsin Allah'ımız imdadımıza. Kardeşler, öyle sıkışınca Allah diyenler Firavun gibi kalırlar ortada. Bu rahat zamanımız bizim şimdi. Şu rahat zamanlarda devam edelim bu cemaatlere. Yarın dara düşünce yetişecek Allah. Celle şanuhu celle celal. Ne diyor hadis-i şerifte? Tearraf ilallahi firrahâ ya'rifke fişşidde. Sen rahat zamanında Allah'a zikirle, ibadetle, namazla güzel tanın, iyi yanaş ki Allah da zor, zor zaman.